Deprem olduğu andan itibaren Rize olarak, bütün Rize olarak hepimiz ayaktayız. Neler yapabiliriz diye uğraşıyoruz ve her şeyle e, uğraşıyoruz. Uğraşmadığımız hiçbir alan yok. Bu da farklı bir uğraş. Rize'ye özgü bir uğraş. Şöyle, e, ilimizde toparlayabileceğimiz tüm çadırları toparladık. Hatta ben Gürcistan'dan hem Gürcistan Büyükelçimiz hem başkonsoloslarımız onlarla konuşaraktan oradaki çadır imkanlarını bile sonuna kadar zorladık. Ama tükendikten sonra bu işi çözmemiz lazım dedik. Belediyemizle beraber böyle bir alan oluşturduk. Belediyemizdeki e, bu işle uğraşabilecek arkadaşlarımız e, ve Rize piyasasında bu işi yapabilecek arkadaşlarımız burada bir araya geldiler ve çadır üretimine başladılar. Bu çadırların her biri kış şartlarına uygun. Gördüğünüz gibi altındaki yapıdan dolayı içeriye soğuk almıyor. Üstündeki branda kar yağmur geçirmiyor. Buna özgü sobalarımız yine özel idare şantiyemizde, e, meslek liselerimizin şantiyelerinde ve bazı özel girişimcilerimizin, iş insanlarımızın şantiyelerinde oluşturuluyor. Biz bu çadırı böyle tamamen demonte olarak e, araçlara yüklüyoruz. E, gittiği yerde çok kolay bir şekilde kurulabilecek halde oluyor. Çadırı, sobası, yakacak odunu, kömürü ve çadırda lazım olacak malzemeleriyle beraber afet bölgesine ilk etapta Hatay'a gönderiyoruz. Orada iki yüz çadırlık bir çadır kent oluşturacağız ve çadır ihtiyacı bitene kadar da bizim bu üretimimiz devam edecek. Ee, Allah emek veren, buradaki tamamen gönüllü olarak çalışan, gecesini gündüzüne katan, üç var diye bu işi devam ettiren bu kardeşlerimin hepsinden razı olsun. Ee, Sayın Süleyman Soylu Bakanımız da özellikle e, burayı e, e, selamlarını iletmemi bana tembih etti. Onun selamlarını da ben buradaki arkadaşlarımıza ilettim. Çok güzel, çok hayırlı bir iş yapıyoruz yine Rize olarak. Allah herkesten razı olsun.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Atmacalar size de kolay gelsin. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çadırımıza da bu sobalardan kurulmuştu.
Evet.
Gayet de güzel olmuştu. Tam uymuş.
Muntazam.
Alacağınız dualar var ya, size bir ömür inşallah yetecek ha hepinize. Ne yapabiliriz? Kaç kişi şu sobada ısınan her bir insan böyle e, Allah razı olsun dedikçe duaları size gelecek.
Öğrencilerimiz geliyor, gidiyor. Allah razı olsun hepsinden. Bir kısmı gün, gece gündüz çalışıyor. Öğretmen, bayan öğretmen arkadaşlarımız yemek getiriyor.
Çıkışlar var ya.
Bunlar görüyorsunuz.
Bir de borularımız var. Her şeyimiz hazır Allah'ın izniyle.
Gayet güzel.
Bunlar da e, Çayeli'ndeki esnaflarımız, e, öğretmen arkadaşlarımız, öğrencilerimiz, velilerimiz onlar tarafından e, getirilen sobalar. Yine e, halkımızın getirdiği böyle yardım maksatlı getirdiği sobalar da var.
Allah'ımız ne yapabiliriz diye uğraşıyoruz.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Allah razı olsun.
Birlik zamanı.
Ben de onun için diyorum. Biz iki gün sonra bu dünyada da öbür dünyada da sorulunca ne yaptınız diye Rize olarak, bütün Rize olarak alnımız ak, başımız dik, e, vicdanımız rahat, elimizden geleni sonuna kadar yaptık diyebileceğiz.
Evet, evet var. İnşallah var. İnşallah Sayın Valim.
Okullarımız, kurumlarımız, sivil toplum örgütlerimiz, belediyemiz böyle odunları istifliyor. İşte böyle hepsini bir araya getirip
Organize devletimiz sağ olsun, var olsun, organize ediyor.